Geçtiğimiz pazar günü gerçekleşen 7. Mavi Karadeniz Kongresi'nde Müstafi Amiral Cihat Yaycı tarafından çok önemli bilgi paylaşıldı. Eğer Boğazlardan geçişte Montrö Anlaşması'na sadık kalınsaydı bugün 150 milyon dolar yerine 3 milyar dolara yakın gelir elde ederdik. Yaycı 1980 darbesinden sonra Montrö'de altına endekslenmiş geçiş ücretinin dolara endekslendiğini belirterek bunun da yıllık %96'ya yakın kayba sebep olduğunu ifade etti.
Anlaşmanın hükmünü uygulamamız lazım. Ya anlaşmanın birinci fıkrasında, Montrö Sözleşmesi'nin birinci fıkrasında altın frank karşılığı alınır diyor. Ve bu altın frank karşılığı alınır sözü çok önemli. Yani bu anlaşmanın hükmünde yazıyor. Çekme uygulandı falan, çekme uygulanmadı, çekme uygulanmasına dair herhangi bir şey de anlaşmaya ithal edilmedi. Dolayısıyla anlaşma olduğu gibi olduğu yerde duruyor. Eğer bir dolar karşılığı bir konu yapılacaksa zaten bunda altın karşılığı yapılması lazım. Son derece normaldir. Anlaşmanın uygulanması lazım. İlk anlaşmaya dönülmesi diye bir şey yok. Zaten anlaşma hiç tadil edilmedi.
Bizim o 1983'teki tadil edilen yerine tekrar
1983'te sadece bir Bakanlar Kurulu kararıyla yapılıyor bu. 1983'te sadece bir Bakanlar Kurulu kararıyla 0,29 gram altın 0,8 dolar eşitleniyor. 22 kat daha ucuz. Yani şu anda %96 civarında biz gemi geçişlerinde indirim yapmış oluyoruz.
yani Türkiye'nin kaybı %96 oranında her yıl.
%96 bu şu demek. Şu anda 150 milyar dolar alıyoruz. Biz aslında 2,5-3 milyar dolar almamız lazım.
Şu an
Bu gerçekten kemiksiz lop et niteliğinde bir paradır.
Türkiye her yıl 2,5-3 milyar doları kaybediyor.
Milyar dolar alır. Evet, kaybediyor şu anda. Tabii 2,5-3 milyar dolar da çok önemli bir rakamdır. Yani Türkiye'nin bugün ihracattan kazandığı hemen hemen kâra eşittir.
Geçtiğimiz pazar günü gerçekleşen 7. Mavi Karadeniz Kongresi'nde Müstafi Amiral Cihat Yaycı tarafından çok önemli bilgi paylaşıldı.